Kelimemiz force.
Force, zorlamak. Hmm, bu aslında e, ne oluyor? Kuvvet falan anlamına da geliyor sanki böyle. Ama zorlamak diyoruz şu an, tamam. Gitmeye zorlandı. Evet, yani burada gizli bir o var. O gitmeye zorlandı. O şöyle bir durumdaydı gibi. Hmm, şöyle yani o gitmeye zorlandı. Bunun için mesela yeni olmuşsa bu he he has bilmem ne forced falan dememiz lazım. Veya geçmişte olduysa he was forced gitmeye, to to go veya leave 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 böyle mi yazılıyordu ya?
Çok yanlış yazdım.
Çok mu yanlış yazdım? Aşırı yanlış yazdıysam o zaman iyi. <laughs> He was forced, zorlandı, to leave. Leave. Ha. Şöyle yazayım da elim alışsın. Leave. Tamam. Ama burada yani bu cümlenin yerine göre, durumuna göre perfect tense de kullanılır gibi düşünüyorum.